Ne hukuk kaldı ne adalet. Böyle süreçler turuncu hareket için uygun süreçlerdir. Halk sıtma ile ölüm arasına hapsedilir. Baskı ve şiddetin yılmış insanlar önceden kurulmuş düzeneklere kolayca yönlendirilebilir. Hukukun hakkın müdafası şarttır. Ama yanlış yönlendirmelere karşı dikkatli olmak da şarttır. Küresel güçler aralarında paylaşım savaşındadır. Türkiye değişik kanatların güdümünde iktidar unsurları arasında çekiştirilmektedir. Batılı hükümet ve medya gruplarının Gezi Parkı olayındaki alışılmadık desteği dikkatle yorumlanmalıdır. Gezi Parkı'ndaki iktidarın emniyet güçleri tarafından inanılmaz bir vahşet uygulanan halk, haklı tepkisini ortaya koyarken bazı odakların sahneye koyduğu oyundan figüran olmamaya dikkat etmelidir. Bu süreçte çok dikkatli olunmalıdır. Zira bu plan acilen kıvılcımlayacak olan en uygun araç Yugoslavya'dan bu yana en son olarak Mısır'da ABD müeyyidi Mübarek'i devirmede kullanılan Otpor Teşkilatı OKP'cılardır. Mısır'daki medyadan tek slogan direnişti. Ne AB, ne ABD ne de küresel sırtlanlara atıf vardı. Tek amaç Mübarek'i devirmekti. Yerine CIA'nin yeni baronları gelecekti. Bu amaç tüm sloganlara yansımıştı. Meydanda Mısır bayrağından çok sıkılı yumruk Otpor Darbe Teşkilatı bayrağı vardı. Arkalarında tüm dünya medyası baskı ve adaletsizlikten bunalmış halkı Twitter ve Facebook paylaşımlarıyla meydanlara topladılar. Üniversiteliler, sanatçılar arkalarındaydı. El Cezire'nin CNN 24 saat canlı yayında kaldı. Türkiye Mısır'a benzemez. Bayrağına sarılmış, tam bağımsız Türkiye şiarlarıyla meydanları dolduran kimse ezemez. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne ABD ne AB, tam bağımsız Türkiye!
Ne ABD ne AB, tam bağımsız Türkiye.
Ne ABD ne AB, tam bağımsız Türkiye! Ne ABD ne AB, tam bağımsız Türkiye!